Ay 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 ay. Ne oldu ya, o ayağına diken mi battı? Yok Karagöz'üm, öyle değil. Nasıl ya? Ah ah Karagöz'üm, zaman su gibi akıp geçiyor. Ramazan'ın üçüncü haftası oldu. Ee, o zaman seni iftara davet etmem gerek belli oldu. Ramazan'da da sofrada birlikte olmaya hayır demem. Merak etme, kuş sütünü de eksik etmem. Karagöz'üm, ne lezzetler var aklında. Çerkez tavuğu olsun, pideyi ortasına bandırma ne olursun. Bandırmam Karagöz'üm, merak etme. Peki başka ne dersin? Portakallı yer elmasını da pek seversin. Ah ah, bazından bal damlıyor Karagöz'üm, bir de tatlı olsa. Kakaolu irmik helvası yapsam da kokusu odaya dolsa. Vallahi iştahım kabardı Karagöz'üm. Ne marifet varmış sende. Marifet bende, bulaşıklar sende ve pirilde. At makineye temizle. Tamamdır Karagöz'üm, tamamdır. O iş bizde, merak etme. Hadi iftara görüşürüz. Geç kalıp da adamı deli etme.